İyi akşamlar değerli izleyenler. Malatya Vuslat TV ekranlarından herkese merhabalar. Takvimleriniz 12 Aralık Perşembe gününü gösterirken bizler de ana haber bültenimizde huzurlarınızdayız ve gündemde yaşanan önemli gelişmeleri sizlere aktaracağız. Milli Savunma Bakanlığı Suriye'nin güvenliği için terörist gruplara yönelik önleyici ve yok edici tedbirler aldığını duyurdu. Türk Silahlı Kuvvetleri bölgesel istikrarın sağlanmasına yönelik operasyonlarına aralıksız şekilde devam ediyor.
Milli Savunma Bakanlığı tarafından basın bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Bakanlıkta gerçekleştirilen basın toplantısında konuşan Milli Savunma Bakanı Basın Halkla İlişkiler Müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk gündeme dair önemli bilgiler verdi. İlk olarak Isparta şehitlerine rahmet, sevenlerine ise başsağlığı dileyen Tuğamiral Aktürk, terörle mücadele kapsamında yaşanan son gelişmeleri aktardı.
Değerli basın mensupları, Milli Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Isparta'da eğitim uçuşu gerçekleştiren bir adet UH-1 tipi helikopterimiz 9 Aralık'ta kaza kırıma uğramıştır. Olayın meydana geliş sebebi kaza kırım ekibinin incelemesi sonrası açıklığa kavuşacaktır. Elim kazada şehit olan kahraman silah arkadaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır diliyoruz. Kıymetli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kaynağında sürekli ve kapsamlı olarak Irak ve Suriye'nin kuzeyinde gerçekleştirdiği terörle mücadele operasyonları kararlılıkla devam etmektedir. Geçtiğimiz hafta içerisinde Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan 3 PKK'lı terörist daha Habur'daki hudut karakolumuza teslim olmuştur.
Aktürk, Türkiye'nin yeni bir döneme giren Suriye'nin yanında olduğunu vurgulayarak toprak bütünlüğünün sağlanması için çaba göstermeye devam ettiğini belirtti.
Yeni bir döneme girilen Suriye'de en başından beri Suriye halkının yanında olan, Suriye'nin toprak bütünlüğü, siyasi birliği, güvenlik ve istikrarının sağlanması için çaba göstermeye devam eden ülkemiz, bölgedeki son durumu ve tüm gelişmeleri yakından takip etmekte, ülkemizin, Suriye'nin ve bölgemizin güvenliğine tehdit oluşturan ve oluşan durumu fırsat bilerek alan kazanmaya çalışan terörist gruplara yönelik önleyici ve yok edici tedbirler almakta, Suriyelilerin gönüllü, güvenli ve saygın bir şekilde geri dönüşlerinin sağlanmasına yönelik çalışmalara devam etmektedir. Bu kapsamda bölgedeki tüm meşru aktörlerin dikkatli ve sorumlu bir biçimde hareket etmesi gerektiğini, terörist unsurların bölgedeki belirsizlikten faydalanarak Suriye'nin egemenliğini ve toprak bütünlüğünü hedef almasına müsaade etmeyeceğimizi, Terör örgütleriyle mücadele konusundaki tutumumuzun net, kararlılığımızın tam olduğunu bir kez daha vurguluyoruz.
Hudutta yoğun ve dinamik tedbirlerle çok yönlü güvenliğin sağlandığına da dikkat çeken Tuğamiral son verileri paylaştı.
Cumhuriyet tarihimizin en yoğun ve etkin tedbirleriyle korunan hudutlarımızda son bir hafta içerisinde 223 şahıs yakalanmış, 1 Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 13.527 olmuştur. Son bir haftada engellenen 596 şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde engellenen kişi sayısı da 93.326'ya ulaşmıştır.
Son olarak İsrail'in saldırgan tutumunu bir kez daha hatırlatan Aktürk, yerli ve milli savunma sanayine dair bilgiler verdi.
Değerli basın mensupları, İsrail bölgemizde haksız ve hukuksuz saldırılarına ve uluslararası hukuku ihlal etmeye devam etmektedir. İsrail'in Filistin halkına yönelik soykırımına karşı tavrını açıkça ortaya koyan ülkemiz, en başından bu yana saldırıların durdurulması gerektiğini her fırsatta ifade ederek uluslararası toplumu sorumlu davranmaya davet etmiştir. Yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimizle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetlerinin artırılmasına yönelik faaliyetlere de devam edilmektedir. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda Sarp kuleli geliştirilmiş zırhlı personel taşıyıcının muayene ve kabul faaliyeti tamamlandı.
Malatya Adıyaman Karayolu Esentepe mevkiinde bir kamyonun devrilmesi sonucu sürücü yaralandı. Yürekleri ağza getiren kazada yaralı sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırılırken kazayla ilgili de inceleme başlatıldı.
Kontrolden çıkarak devrilen kamyonun sürücüsü yaralandı. Yürekleri ağza getiren kaza öğle saatlerinde Malatya Adıyaman Karayolu Esentepe mevkiinde meydana geldi. Bölgede Adıyaman istikametine seyir halinde olan TZ idaresindeki kamyon sürücünün kontrolünden çıkarak yol kenarına devrildi. Kazada araç sürücüsü yaralanırken ihbar üzerine olay yerine jandarmayla sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücü ekiplerin titiz çalışmasıyla bulunduğu yerden çıkartılıp Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili ise inceleme başlatıldı.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu Malatya Elazığ sinyalizasyon projesinin 2025'te tamamlanacağını duyurdu. Ayrıca hızlı tren projeleri ve sosyal medya düzenlemeleri gibi konularda da önemli açıklamalar yaptı.
Malatya Elazığ Sinyalizasyon Projesi 2025'te tamamlanacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki 2025 yılı bütçe görüşmelerinde önemli açıklamalarda bulundu.
Bakan Uraloğlu, Malatya Elazığ Sinyalizasyon Projesi'nin 2025'te tamamlanarak hizmete açılacağı müjdesini verdi. Kayseri, Sivas, Çerkezköy, Kapıkule hızlı tren hattı gibi birçok büyük projelerinde aynı yıl içerisinde bitirilmesi öngörülüyor.
2025 yılında Kayseri, Niğde, Sivas lojistik merkezleri, Çerkezköy, Kapıkule hızlı tren hattı, Gelemen, Tekkeköy demiryolu iltisak hattı, Torbalı Ödemiş Çatal Tire, Malatya Elazığ sinyalizasyon projelerini tamamlayarak hizmete alacağız.
Türkiye'nin demiryolu hat uzunluğu 2053 yılına kadar 28.590 kilometreye çıkarmayı hedeflediklerini ifade eden Uraloğlu, hızlı tren ağının ülke genelinde büyük bir yolcu potansiyeline hizmet ettiğini vurguladı.
Ülkemizin ve vatandaşımızın hizmetine yeni projeler sunarak hizmet yarışı veriyoruz. Bakın, sadece 2024 yılında 4 sektörde 28 ilde toplam 118 milyar liralık 51 projeyi bitirerek hizmete açtık. Ankara-Sivas hızlı demiryolu ağını hizmete açtık. Hızlı tren hatları ile ülke genelinde açıldığı günden itibaren tam 92 milyon yolcuya hizmet ettik. 2028 yılına kadar demiryolu hat uzunluğunu 17.287 kilometreye, 12 olan lojistik merkez sayısını da inşallah 25'e çıkaracağız. 2053 yılına kadar demiryolu hat uzunluğumuzu 28.590 kilometreye çıkararak ülkemizin her tarafına inşallah ulaşmış olacağız.
Sosyal medya ve internet kullanımındaki olumsuz etkilerle mücadele için yeni yasal düzenlemelerin gerekliliğine dikkat çeken bakan, özellikle 16 yaş altı çocukların çevrim içi zararlarından korunması için kapsamlı önlemler alınacağını belirtti.
Ancak dijital dünya özellikle çocuklarımızı, altını çizerek söylemek istiyorum, popülerlik, beğeni ve izleme görüntülenme sayısı faktörleriyle her geçen gün daha fazla çevrim içi kalmalarını sağlamaya yönlendirmektedir. Karşımızda kelimenin tam manasıyla sosyal bir tehdit bulunmaktadır. Bu durumun farkında olan Amerika, İngiltere, Avustralya gibi ülkelerin sorunu önlemeye yönelik çeşitli düzenlemeleri, tedbirleri, kısıtlamaları ve tamamen kapatmalara kadar giden kararlar aldığını hep beraber görüyoruz. Yeni bir sosyal medya okuryazarlığı bilincine ve bakış açısına ihtiyacımız var. Bu noktada 16 yaş altındaki çocuklarımızı sosyal medya ve online oyunların zararlarından korumak ve bu tür içeriklerin yayılmasını engellemek için yasal düzenlemeler yapma ihtiyacı artık bir zorunluluk haline gelmiştir.
Saray Mahallesi Fuzuli Caddesi'nde sağlam binalar rezerv alandan çıkarılırken bölge esnafı bu karardan memnun olsa da çalışmaların yavaşlığından şikayetçi. Bozulan yol ve kaldırımların onarılmasını isteyen esnaflar bölgede belirsizliğin sona ermesi için yetkililere çağrıda bulundu.
Rezerv alan olarak belirlenen Saray Mahallesi'nde Pinik Köprü ile Arpacı Sokağa bağlayan bölge askıya alındı. Bu kararın gerekçesi ise bölgede bulunan binaların sağlam olması ve vatandaşların rezerv alana verdiği itirazlar olarak açıklandı. Karar bölge esnafını sevindirse de askıya alınan alandaki çalışmaların nasıl ilerleyeceği hala netlik kazanmış değil. Saray Mahalle Muhtarı Aydın Aksoy süreç hakkında takipçi olduklarını ve yetkililerin mülk sahipleriyle görüşeceğini belirtti.
Mahallesinin tamamı rezerv alandaydı ama Pini Köprü Sokak'tan Arpacı Sokak arası ve orada Saray Sokak'tan Pini Köprü ile Arpacı'yı bağlayan o sokağın aradaki yerler rezerv alanda askıya alındı. Binaları sağlam ayakta kalmış. Ha, orta hasardan az hasara dönenler de var. Ama binalar sağlam olduğu için de bu insanlar rezerv alana girmek istemediklerini beyan etmişler. O insanların gerekçeleri bunlar. Yetkililer var. Yetkililer gelsin görüşsünler arkadaşlarımızla. Onlar da bir ikna yoluna gitsinler. Onların da haklı gerekçeleri var dediğim gibi. Ama şunu da göz önünde bulundursunlar esnaf arkadaşlarımız, oradaki mülk sahipleri. Burası rezerv alanda ve burada bakın yapılan, imal edilen, şu anda Kuzu grubun yaptığı karşımızda olan yerde 24 metre diyafram duvar yapılıyor. 24 metre pore kazık çakılıyor. Buraya çakılan pore kazık 24 metre ve 95 kilometre pore kazık çakılmış. Yani buradan Elazığ'a yol oluyor arkadaşlar. Yani buradaki o su, bu alandan çıkan su haliyle o binaların altına gidecek. Diyafram duvar yok çünkü, yani burada bir yeraltı suyu var. Bir kaynak var. Bu kaynak bir yer bulup geçecek yani.
Mahalle muhtarı bir an önce uzlaşmacı bir yol bulunması gerektiğine de dikkat çekti.
En azından yetkililerden ricam şu. Bu arkadaşlar ikna yoluna gitmeleri. 160 metrekare adam dükkanım var diyor. 60 metrekare bana yer verecekler. Abi benim de hakkım kayboluyor diyor. Ama yani 160 vermesinler de bu insana 100 versinler. 120 metrekare bir dükkan taahhütünde bulunsunlar. En azından yerinde yapıp o şekilde teslim edecekler. Bunların da bir hakları var yani. Mülkiyet hakkı kanunen de kutsal, dinen de hakları. Ben diyeceklerim bu kadar. İnşallah yetkililerle bu en son temaslarında görüşürler ve de bu orta yolu bulurlarsa bir de yapılan bir iş var, güzel bir proje var. Ya bir de bu işin estetiği var yani.
Bölge esnafı ise yerinde dönüşümün daha iyi olacağını ifade ederek yetkililere bölgedeki farklı sorunlara ilişkin çağrıda bulundu.
İyi oldu. Aslında burada dershaneler var, öğrenciler var. Şu an 2000-3000 tane öğrenci var dershanelerde.
Ya bir yandan iyi oldu. Bir yandan da işte belediyenin el atması lazım. Kaldırım yok, yollar bozuk. Rezerv alanı diye 2 senedir hiçbir şey yapmadılar depremden beri. Şu an işte bir şeyler yapmalarını bekliyoruz.
Tabii ki kötü. Ama şimdi karşı tarafı alıyor, rezerve gidiyor ama bizim taraf girmiyor. Etrafı çevirdiği zaman bu sefer yani dükkana insan giremedikten sonra bizim sağlam kalmamızın hiçbir anlamı yok.
Bu alanın devletimizin uygun gördüğü gibi koruma altında kalmasını istiyoruz.
Andaki durumda memnunum. Çünkü gidecek yerimiz yok. Esnafız. Bir sürü şurada 8-10 tane esnaf var. Üst katlarımız dershane, yan taraf dershane. Yerinde dönüşüm olursa benim için daha güzel olur tabii. Çünkü benim dükkanım 140 metrekare. Yerinde dönüşüme rezerv alanına girdiği anda 70 metre yarı yarıya düşüyor diyorlar. 70 metrekareye düşecek diyorlar. Ama ben yerinde dönüşüme verdiğim zaman yine 140 metremi alırım. Öyle değil mi?
Son olarak yerinde dönüşüm sürecini değerlendiren Muhtar Aksoy, ilerleyen süreçte ortak bir karara varılması temennisinde bulundu.
Benim mahalle eski mahalle, yani burada 5 Şubat'ta 500 bin liraya alamayacağımız ev yoktu. Onu söyleyeyim yani 500 bin lirayla 700 bin lira arası giden bir yerdi. Şimdi bakın burada 100 metrekare bir evini yapmaya kalksa insanlar bugün bayındırlık birim fiyatları ortada. Bodrum yapılacak. Efendime söyleyeyim perde betonudur. Yani bu iş 125 metrekare çıkıyor, 100 metrekare bodrumla beraber kattığımız zaman yaklaşık 3 milyon lirayı buluyor. 3 milyon lira paramı da bugün 1500 lirasını 750 lira hibe verdiğini düşünün devletin. Veriyor zaten. 750 lira kredi veriyor. Bakın bunun altını çizelim. 750 lirası kredi. Bunu da yine vatandaş cebinden ödeyecek. 750 lira kredi veriyor. Geri kalan 1500 lirayı kredi limitesi olan insan sayısı çok az bizde. Yetkililerden ricamız bu arkadaşlar da ayakta kalan bina sahiplerinde razı ederlerse, oradaki insanlardan mağduriyetini giderlerse komşularımızın, biz tekrar yerinde yeniden komşularımıza devam etmek istiyoruz. Biz birbirimize razıyız çünkü. Şu anda zaten Saray Mahallesi'nin birinci etabı yapılıyor. İkinci etabında daha projesi çıkmadı. Daha onun projesi çıktı, ihaleye verildi derken yine bir ayı bulur. Ama işte Sayın Bakanımızın da 31 Aralık 2025 tarihine kadar bütün rezerv alanları ve hak sahiplerinin yerini teslim edeceğini düşünürsek yaklaşık herhalde bir 15-20 gün vaktimiz olduğunu düşünüyorum. Başka da çok uzun vade değil. Allah hakkımız hayırlısı olsun.
Malatya'da kültür, sanat ve turizme uzun yıllardır hizmet veren Ali Cengiz için anlamlı bir vefa gecesi düzenlendi. Dün Malatya Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleşen, aynı zamanda da televizyonumuzda canlı yayınlanan etkinlikte Ali Cengiz'in çalışmaları büyük takdir toplarken duygusal anlarda yaşandı.
Malatya'da kültür, sanat ve turizm denildiğinde ilk akla gelen isimlerden biri olan ve Türkülerle Anadolu program yapımcımız Ali Cengiz için anlamlı bir vefa gecesi düzenlendi.
Malatya'da tarih olmak var. Vasiyetim, beni orada koymayın. Toprağıma gömün, ölmüş saymayın.
İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nde 48 yıl boyunca hizmet veren ve emekli olan Cengiz için Malatya Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen törende duygusal anlar yaşandı. Malatya Vuslat TV ekranlarından canlı yayınlanan etkinlik gecesi Ali Cengiz'in hayatını anlatan sinevizyon gösterisiyle başladı. Konuşmasında Malatya'ya hizmet etmekten duyduğu mutluluğu ifade eden Cengiz, deprem sonrası Malatya'yı terk etmeyerek halkın yanında olduğunu vurguladı.
Geleni yapmaya çalıştım. Çok sevdiğim, doğup büyüdüğüm Malatya'mızın tanıtılsın diye mesai merhum bilmeksizin emek sarf ettim. Malatya için bir şeyler yapabildiysem, şehrimizin adını en güzel şekilde hafızalara kazıyabildiysem ne mutlu bana. Malatya sevgim o kadar büyüktü ki deprem sonra kurumdaki arkadaşlarla birlikte deyim yerindeyse çırpınarak ayakta kalmaya, destek olmaya çalıştık.
Programda İl Kültür ve Turizm Müdürü Yener Oba da Cengiz'in özverili çalışmalarından dolayı teşekkür plaketi takdim etti.
Ve şimdi akordu bozulmuş bir saz gibi.
Ahde Vefa Gecesi çeşitli sanatçıların sahne alması ve halaylarla sona erdi.
Ay akşamdan ışıktı, yüküm şimşir kaşıktı.
Cumhuriyet Halk Partisi Battalgazi Belediye Başkan Adayı Ali Karakuş seçim sürecinde destek veren partinin il kadın ve gençlik kollarıyla gönüllüler için teşekkür yemeği düzenledi. Karakuş seçimlerdeki oy artışını teşkilatın birlik ve emeğine borçlu olduğunu da ifade etti.
Cumhuriyet Halk Partisi Battalgazi Belediye Başkan Adayı Ali Karakuş, seçim döneminde kendisine destek veren partinin il kadın kolları, gençlik kolları, gönüllüler ve basın mensuplarıyla teşekkür yemeğinde buluştu. Kanal Boyu Hürriyet Parkı Yeşil Elma Restoran'da düzenlenen etkinlikte Karakuş, seçim sürecindeki katkılarından dolayı katılımcılara teşekkür etti.
Teşkilat birinci sınıftadır. Özellikle kadın ve gençlik kolları çok kıymetlidir. Biz önce onlara bir teşekkür ettik. Asıl sizler sahadaki gücümüzü gösteren sizler oldunuz. Ben basına ayrıca teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
Yoğun bir katılımla gerçekleşen yemek organizasyonunda konuşan Ali Karakuş, 31 Mart yerel seçimlerini değerlendirdi.
Kadın ve gençlik kollarının seçim dönemindeki çalışmalarını takdir eden Karakuş, destek veren herkese teşekkür etti. Organizasyon birlik ve dayanışma mesajlarının verilmesiyle sona erdi.
Malatya Valiliği himayesinde düzenlenen Milli Teknoloji Hamlesi sergisi Malatya Park Alışveriş Merkezi'nde açıldı. Sergide öğrencilerin teknoloji projeleri ve savunma sanayi ürünleri sergilendi ve büyük takdir topladı.
Malatya'da Milli Teknoloji Hamlesi sergisi açıldı. Malatya Valiliği himayesinde İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Malatya Havalimanı Müdürlüğü işbirliği ile düzenlenen serginin açılışı Malatya Park AVM'de gerçekleştirildi. Açılışa Malatya Valisi Seddar Yavuz'la çeşitli kurum müdürleri katılırken sergiyi gezen Vali Yavuz öğrencilerin hazırladığı projeler hakkında bilgi aldı. Etkinlikte konuşan Vali Yavuz, savunma sanayi ürünlerinin de sergilendiği etkinlikte bu ürünlerin Türkiye'nin bağımsızlığı ve güvenliği açısından önemine vurgu yaptı.
Değerli basın mensupları, bugün özellikle savunma sanayine yıllarca yapmış olduğumuz yatırımın, emeğin bir göstergesi olarak kıymetli bir öğretmen hanım kardeşimizin el emeği, göz nuru, savunma sanayi ürünlerimizi sergiledik ve çocuk ve gençlerimizle ve Malatyalı kardeşlerimize buluşturduk. Çok büyük mutluluk ve gurur duyuyoruz. Milli Teknoloji Hamlesiyle birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde savunma sanayinde önemli bir gelişme kaydettik. Özellikle bu alanda geliştirdiğimiz yüksek teknolojili savunma sanayi ürünleri ülkemizin bağımsızlığı, savunması ve güvenliğinde önemli bir rol oynamaya devam ediyor. Bu anlamda özellikle çocuk ve gençlerimizin teknolojiye ilgi duymalarını da sağlayacağını düşündüğümüz bu sergimiz yoğun bir ilgi gördü. Siz de müşahede ettiğiniz gibi. Özellikle çocuk ve gençlerimizi bilime, teknolojiye ve son dönemde de dijitalleşmeye özel bir önem vermelerini bir kez daha istirham ediyorum. Bilim, sanayi ve teknoloji yolculuğunda herkesle rekabet edebilecek bir gençlik ve Türkiye oluşturmak üzere Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ortaya konmuş olan bu vizyona biz de küçük bir katkı sunmak, çocuk ve gençlerimizi bu alana yönetmek arzusu içerisindeyiz.
İnanıyorum ki bu yüzyıl bizim açımızdan her alanda gelişmeyi, kalkınmayı ve refahın artacağı daha güvenli bir Türkiye oluşturmak için ortaya koymuş bütün çabalara destek vereceğine gönülden inanıyorum.
Sergide öğretmen ve öğrencilerin savunma sanayisine yönelik geliştirdiği yerli projeler yoğun ilgi gördü. Vali Yavuz, Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bir bütün olduğunu belirtti.
Bu vesileyle alçak terör örgütünün TUSAŞ'ta yapmış olduğu saldırı vesilesiyle şehit olan kahramanlarımızı bir kez daha rahmet, minnetle, şükranla yad ediyorum. Mekanları cennet olsun. Bu devletin birliğine, bütünlüğüne kasteden ve bazı dış güçlerin maşası haline gelmiş, taşeronu haline gelmiş terör örgütlerinin bilmesi gereken şey şudur ki, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür ve bu ülkeyi savunacak, bu ülkeyi daha güvenli hale getirecek güç ve kudrete sahiptir.
Sergi çocuklar ve gençlere teknoloji alanında ilham kaynağı olmayı hedeflerken ziyaretçilere Türkiye'nin savunma sanayindeki başarılarını da yakından tanıma fırsatı sundu.
Karayolları Genel Müdürlüğü Türkiye genelinde 409 işçi alımı yapacağını açıkladı. Malatya'da ise 4 kişilik istihdam sağlayacak alımlar kar temizleme makinesi operatörü pozisyonunda gerçekleştirilecek.
Karayolları Genel Müdürlüğü 409 işçi alımı yapacağını duyurdu. Yurt genelinde alım yapacak olan kurum Malatya'da ise 4 kişiye istihdam sağlayacak. Alımlar Karayolları 8. Bölge Müdürlüğü işyerlerinde kar temizleme makinesi operatörü pozisyonunda gerçekleştirilecek. Başvurularsa 9-13 Aralık 2024 tarihleri arasında İşkur üzerinden çevrim içi yapılacak. Adayların CE ile G sınıfı sürücü belgeleri ve psikoteknik değerlendirme raporuna sahip olması gerekiyor. İşe alınacak işçiler 2 aylık deneme süresine tabi tutulacak. Deneme süresi içerisinde başarısız olanların iş akitleri bildirim süresine gerek olmaksızın feshedilirken, deneme süresi içerisinde sözleşmesi feshedilenlerin yerine yedek listenin ilk sırasındaki adaydan başlanarak aranan şartlara haiz olanların ataması yapılacak. Başvuracak adaylar detaylı bilgilere ise Karayolları Genel Müdürlüğü'nün resmi sitesindeki duyurular sayfasından ulaşabilecek.
Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi Radyasyon Onkolojisi Kliniği son teknoloji tedavi yöntemleri ve deneyimli ekibiyle başta Elazığ olmak üzere bölgedeki hastaları da umut olmaya devam ediyor. Klinik hastaların tedavi süreçlerinde moral ve güvense oldukça artıyor.
Fethi Sekin Hastanesi radyasyon onkolojisiyle Malatya ve bölgeye umut oluyor. Elazığ Fethi Sekin Hastanesi Radyasyon Onkolojisi Kliniği Malatya başta olmak üzere çevre illerdeki hastalara son teknoloji cihazlarla umut olmaya devam ediyor. Klinikte sunulan hizmetler hakkında bilgi veren radyasyon onkolojisi uzmanı uzman doktor Murat Düzen, çevre illerden de hastaların geldiğini söyledi. Hedefe yönelik bir tedavi modalitesini de uyguladıklarına dikkat çeken uzman, kapsamlı bir hizmet verdiklerine dikkat çekti.
8 dediğimiz radyoterapi tedavisi görmekteyim. İnsanlar başta onkoloji deyince korkabiliyorlar. Siz veya çevrenizdeki insanlar farklı bir bakış açısı sergileyebiliyorlar. Ama insanın kendi başına gelince, yaşayınca aslında o kadar da korkulacak bir şey olmadığını sizlerle beraber yola çıkan insanlarla anlıyorsunuz. Biliyorsunuz ki onkolojide motivasyon çok önemli. Bu da bizi çok olumlu etkiledi. Ben sizlerin aracılığıyla başta Murat Düzen Hocam olmak üzere tüm doktorlara, hastane çalışanlarına ve tüm ekibe bize hizmet ettikleri için, her gün güler yüzle karşıladıkları ve samimiyetleri için yürekten teşekkür ediyorum.
Bu yıl İstanbul Çam Şakura Başakşehir Hastanesi'nde beyinde biyopsi yaptırdım. Alınan parça patolojiye gönderdi. Tümör çıktı. Allah'a çok şükür geldim Elazığ Fethi Sekin Hastanesi'nde tedavimi gördüm. Onkolojinin ekibini çok beğendim. İlaçtan ziyade hocaların, personelin yaklaşımı insana bir terapi gibi geliyor. Allah'a çok şükür şu anda tümörün ikisi gitti, ödem gitti. Diğeri de bitmek üzere. O da ilaçla bitecek. Çok teşekkür ederim bu ekibe, hastaneye, hastane çalışanlarına. Allah eksikliklerini vermesin.
Evet değerli izleyenler, ana haber bültenimizle birlikte gündemdeki gelişmeleri sizlere aktardık. Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte huzurlarınızda olacağız. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın, iyi akşamlar.